Focus üç yüz yirmi beş beygir, yüz altmış Newton metre tork üretiyor. Düz vites. Şehir içerisindeki yakıt tüketimi sekiz nokta bir litre deniyor ama dokuz litreyi buluyor. Biz bu aracımıza A K L O B D iki akıllı sistem ve sübap yağlama sistemi kullanıyoruz. Çünkü magnezyum sübap olduğu için sübapları yağlamamız gerekiyor. Sübap yağlama sistemi ile beraber taktığımız motorlarda sübaplarda yanma tehlikesi olmuyor. Bu araçlarda yüzde altmışa varan tasarruflar elde ediyoruz. Onun sebebi de gaz on iki lira, benzin yirmi sekiz lira. Bu aradaki makastan dolayı yaklaşık yüzde altmışa varan tasarruflar elde ediyoruz. Fakat bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor bu araçlarda. Agresif kullanmayı sevmiyor. yüz yirmi beş beygir ama uzun süre iki yüz iki yüz kilometrenin üzerinde hızlarda uzun süre gidildiğinde sübapları bunların ısındığı için soğutma kapasitesi yetmediğinden sübapları yanma, e, hassasiyetine sahip magnezyum olduğundan dolayı. Biz de buna karşılık sübap yağlama sistemini öneriyoruz. Sübap yağlama sistemiyle bir nebze olsun motorların sübapları yağlanıyor. Burada dikkat edilmesi gereken bir hususta her on bin kilometrede bir filtre bakımlarını araçlarınızı getirdiğinizde mutlaka gaz ayarında kontrol etmeniz gerekiyor. Su seviyesini kontrol ederseniz bu arada kaçak kontrolü de yapılırsa uzun yıllarda kullanabilirsiniz. Trafik kurallarına uygun kullanırsanız, radara girmeyecek şekilde yüz yirmi kilometre hızlarla giderseniz bu araçların motoruna herhangi bir problem olmaz. Focus üç de çok yakışıklı bir kasa yapmış. Ama motoru yüz yirmi beş beygir. Çok da güçlü bir motor. Bizim tavsiyemiz L P G'yi taktırın fakat yağlama sistemli akıllı sistem taktırın. Arıza lambası yakmaz. Kendi ayarını kendi yapar. Sıralı L P G sisteminde de bu araçlarda önce benzinde başlıyor. Isınınca gaza geçiyor. Kış şartlarında yaklaşık olarak bu bir kilometrede geçerken yazın iki yüz metrede gaza geçer. Dolayısıyla aracımızda mutlaka benzin bulunmalı. Ön tarafta gazla çalışırken bile arkada bulunan benzin pompası ön tarafa benzini yollar. Fakat kullanılmayan benzin geri benzin deposuna dönüş yapar. Dolayısıyla benzin deposunun içerisinde mutlaka soğutma görevi yapan benzin bulunmalı. Benzin kullanılmaz fakat devir daim yaptığı için benzin pompasının yanmaması gerekir. Dolayısıyla çeyrek deponun altına benzin deponuzu düşürmemenizi tavsiye ediyoruz. Bu araçlar dört silindirli, yüz yirmi beş beygirlik dört silindirli bir araç. Bakın dört tane silindiri olan Focus üç motoruna da dört tane enjektör bağladık. Bu enjektörler şurada.
Bu enjektörleri bakın izah ediyorum. A K L tabi. Bu enjektörler bir, üç, dört, iki, bir, üç, dört, iki, bir, üç, dört, iki sıralamasına göre gaz püskürttüğü için bunun adı da sıralı sistem oluyor. Adını da buradan alıyor zaten. Gaz enjektörlerimizin hemen bir ayak yaptık. Bakın hemen sağlam olacak şekilde enjektörlerimizi motorun üzerine bağladık. Burada M A P sensörümüz gazın basıncını algılıyor. Motorda, e, tankta gaz olduğunu belli ediyor ve enjektörlere ölçülmüş, biçilmiş yakıtı yolluyor. Böylelikle yüzde altmışa varan yakıt tasarrufları sağladığı gibi arıza lambası da kesinlikle yaktırmıyor. Filtremizi yine şöyle kolay erişebilecek yere bağladık ki her on bin kilometrede bu filtreyi mutlaka kolaylıkla değiştirmemiz gerekiyor. Motoru yıkatmayı tavsiye etmiyoruz yine. Motor suyuna da arada sırada açın bakın. Başka da dikkat edeceğiniz bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun. Bir Focus daha L P G ile tanıştı. yüzde altmış tasarrufla buluştu. Herkese hayırlı bilinçli günler diliyorum.